Evet, bir kızı kadınla göstermek isterim. Şimdi ben diye şıktım ya, anladım. O seni gösteren adı bile bilmiyordum. Anneciğim çok güzel o bak seni. Nasıl güzelsin? Nasıl güzelsin anneciğim sen Çok güzel bir kızsın anneciğim sen ya. Çok güzel Değil mi? Neredeymiş bizim evciğimiz? Al <laughs> Nam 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 hmm. nam Atma anneciğim Ezeyim mi seni? Nam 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 Tamam anne Kızlarımın